Kuzum benim. Mis kokulu yavrum benim. Güzel bebeğim. Çiçeğim. İyi misin anneciğim?
Siz, siz kimsiniz?
Çiçek.
Benim adım Çiçek mi?
Hikmet amca. Hani iyileştiydi yavrum. Hani bir şeyciği kalmadıydı. Şimdi adını bile bilmiyor.
Hele bir dur kızım, hele bir dur. Panik yapma. Doktor bir gelsin anlarız.
Buyurun doktor bey.
Buyurun.
Sıkabilir misin elimi? His var mı? Burada. Var. Buraya neden geldiğini hatırlıyor musun?
Yok.
Doktor, bir konuşabilir miyiz?
Buyurun.
Doktor, nesi var çocuğun? Ne oldu ona? Hiçbirimizi tanımadı.
Çok sık karşılaştığımız bir durum değil aslında. Beyin M R'ı dahil olmak üzere her şey normal görünüyor. Ama bu tip vakalarda ender de olsa geçici veya kalıcı hafıza kaybı durumlarına rastlamak mümkün. Ama hafıza kendini onarabiliyor.
Ee, yani hiçbir şeyi hatırlamayacak mı?
Bu da ihtimallerden biri tabii.
Deme doktor. Ne olur bunu deme işte. Anası kahrından ölür. Tek evladı garibin. O da ona el olursa ne yapar o gariban? Yani hiçbir şey hatırlamayacak öyle mi?
Bekleyip görmekten başka yapacak bir şey yok. İzninizle.
Ne dedi doktor? Düzelecek mi?
Mert, bir mucize oldu Mert.
Ne mucizesi oldu?
Çiçek belasından kurtulduk tatlım.
<laughs> Kız kendi eceliyle mi öldü?
Hayır, daha iyi bir şey oldu. Hiçbir şey hatırlamıyor.
Ciddi misin sen? Güzel. <laughs> Güzel. Bunu kutlamamız lazım tatlım. <laughs> Araşalım. Yusuf'un senden ayrılıp adayla Rüzgar'ın arasına girme ihtimali kalmadığına göre şimdi sıra sana geldi Nalan Hanım. Artık sana ihtiyacım kalmadı.